Milyonlara umut oldunuz, ilham perisi oldunuz aynı zamanda gençlere de neler söylersin?
Açıkçası e, çok mutlu ve gururluyuz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun yanında da tabii ki de içimiz buruk çünkü e, keşke devam edebilseydik ve devamında neler olabileceğini sürekli aklımızda hayal ediyoruz ama yine de Akif Başkanımın dediği gibi beşincilik daha önce hiç yaşanmayan bir şey. Yani Türk voleybolu günden güne her geçen yıl daha da ileriye gidiyor. Bu ekip bence her şeyin en iyisini hak ediyor. Çünkü çok iyi bir federasyon başkanımız var, iyi bir stafımız var, iyi mücadele ediyoruz. Zaten bu mücadelemiz de sahada sizlere yansıyor. Bu turnuvayla şunu gördük ki biz yani hayatımızda en sevdiğimiz işi yaparken tüm Türkiye'yi konu milli bayrak olduğu zaman voleybolla beraber tüm Türkiye'yi birleştirebiliyoruz. Biz bunun görünce inanılmaz mutlu oluyoruz. Çok güzel bir destek gördük. Gecenin üçünde oynadığımız maçta tüm Türkiye'nin kalbi bizi, bizimle attı. Bunların bizim için anlamı inanın çok büyük. Çünkü hepimizin bir misyonu var. Dediğiniz gibi genç insanlara bir rol model olmak zorundayız. Biz bu bilinçle zaten hareket ediyoruz. Ve geldiğimiz noktadan da mutluyuz açıkçası. Daha iyisi olabilirdi kesinlikle ama önümüz açık. Ben inanıyorum ki bu ekip daha iyilerini de hak edecek. Zaten böyle bir karşılamayı da beklemiyorduk inanın. Görünce sürpriz oldu bize. Yani Akif Başkanımızın bile gelemeyeceğini zannediyorduk. Çok güzel bir ortam var burada. Sabahın köründe gelmişsiniz. Bizleri destekliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Biz de zaten bu ilgiyi görmek için elimizden geleni yapıyoruz. Olimpiyatlar bizim için kötü geçmedi. Daha iyi olabilirdi kesinlikle ama biz yine de mutluyuz. İnşallah çok daha iyi işler yapmak istiyoruz. Lütfen desteğinizi bizden esirgemeyin. Bu takım her şeyin en iyisini hak ediyor.
Kaptan, e, e, kaybettiğiniz sayıları tabii ki üzüldüğümüz zamanlar oldu ama bizim en çok üzüldüğümüz zaman, kendi adıma konuşmuyorum bunu, eminim sizin son maçın ardından döktüğünüz gözyaşları hepimizi çok daha fazla ağlatmıştır diye düşünüyorum. O sırada yaşadığınız duyguları da paylaşabilir misiniz?
Ya tabii yani duyguları tarif edebilecek hani sözler, kelimeler bulmak çok zor. Çünkü yani bu emeği, bu bu kadar emeğin arkasında yaşanmışlık var, beklenen bir hedef var ve hani Güney Kore dediğimiz zaman yüz maçın doksan dokuzunu yenebilecekken o maç bize denk geldi ve üç iki kaybettik. Hani kafamızda sürekli oynadık maçı. Maç sonu zaten ben şahsım adına yani çok kötüydüm gerçekten. Hani hayatımda hiç bu kadar üzüldüğüm bir maç olmamıştı. yirmi bir yıldır voleybol oynuyorum. Çünkü kaçan balık çok büyük oldu. Bu bütün takım arkadaşlarım için geçerli. Çünkü Biz hani bu işi yapıyoruz ama bunun arkasında başarılı olmak istiyoruz ve spor maalesef böyle. Zaten bu yüzden seviyoruz biz voleybolu. Yani her zaman favori hiçbir zaman başarılı olamıyor. Başkanımın dediği gibi yani Çin son olimpiyat şampiyonu elendi. Brezilya erkek milli takımı son olimpiyat şampiyonu elendi. Yani bu olimpiyatlar her şeye, e, her branşta neredeyse sürpriz yaşattı bize. Tabii ki de hani beklemediğimiz bir şey oldu ama hepimiz zaten o kaybettiğimiz maçı sürekli kafamızda yaşadık, hala yaşıyoruz, hala atlatmış değiliz ama her yenilgi zaten bize bir şeyler öğretiyor. Biz de o maçtan tabii ki de hepimiz bir şeyler öğrendik. Bir daha bu anları, bu hisleri yaşamak istemiyorsak neler yapmamız gerektiğini biraz öğrendik diye düşünüyorum. Sadece oyuncular değil yani bütün takım olarak konuşuyorum. Vallahi o duyguları kimse anlatamaz yani <laughs> o kadar söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.